Şimdi toplumda içtimai, iktisadi, hukuki, ahlaki boyutlar tamam olması lazım ki bir bütün halinde hayatın tamamı rahatlıkla yürüyebilsin. Siyaset, iktisat, hukuk. Tasavvuf o bütün kurum ve kuruluşları yaşayacak olan insan modelini yetiştiriyor. Mümin-i kâmil modelini yetiştiriyor. O model hayatın tamamını en güzel tarzda ve de şekilde yaşıyor. Zaten o kurumlar yıkılmaya başlandığında, bozulmaya, dejenere edilmeye başladığında Osmanlı da gidiyor. Osmanlı yok oluyor. O kurumları ayakta tutan, insanı yetiştiren kurumlar, kurum Meşreb-i Sufiye tarikat-ı aliyedir de ondan diyebiliriz efendim. Bir misal vereyim dilerseniz. Bizim Ahmet Akgündüz Bey profesör kardeşimiz, takdirle her zaman sevdiğim, karşıladığım bir arkadaşımızdır. Allah razı olsun. Efendim, çok zeki, cins kafa bir arkadaşımız. Yaptığı araştırmalarda şunu görmüş. Erzurum'la Erzincan arasında bir takım olaylar artık o günkü efendim Şia akımının vücuda getirdiği olaylar. Efendim devrin siyasi iradesi bu olayların önüne geçebilmek için dervişanın oraya gitmesini lüzumlu görüyor ve gönderiyor. Olaylara mani oluyorlar. Bu bir realitedir. Evet efendim, bunu diyebiliriz. Efendim tasavvufun ve İslam'ın modeli aynı şeydir. Efendim farklı şeyler değildir. Allah'a miraç etmeyi efendim hayatında gaye edilen sabır, kanaat, tevekkül, tefekkür, izan, iman sahibi canlı Kur'an'dır diyebiliriz efendim. Tabii içinde olan, iç tabiatında mevcut olan ahlaki zemmeyi de atmış bir insan tipi. Ben muhterem seyircilerime saygı ve hürmetlerimi arz ediyorum. Efendim yalan yanlış sözleri dinleyerek de gönüllerini incitmelerini tavsiye etmiyorum. Hepsine sevgilerimi, saygılarımı tekrar arz ediyorum.